Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa tıklıyorsanız videomu abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar bugün o kadar güzel bir tatlı yapacağız ki sizlerle. O kadar basit, o kadar kolay ki kolaylığını geçtim, basitliğini geçtim. Görüntüsü şahane. Gerçekten nasıl desem tadından önce görüntüsüyle doyuruyor. Yani görüntüsünü gördüğüm anda gözlerim doyacak. Gerçekten harika bir görüntüsü var. Hani bayanlar bizler yani hep görüntüye daha önem veririz ya, sunum daha güzel olsun, sunuma daha önem veririz. Gerçekten sunumlarınızda, davet sofralarınızda harika duracak. Görünce bana hak vereceksiniz. Hele bir de deneyince tam hak vereceksiniz bana. Evet, şimdi başlayalım. Ama öncelikle şerbetinden başlayacağım arkadaşlar. Çünkü şerbeti soğuk olacak. Tatlımız da sıcak olacak. Şerbetimiz için 2 su bardağı şekerimiz var. Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. Kusuruma bakmayın. 1,5 su bardağı. Bir bardak koyuyorum. Bir de yarım. Yarım su bardağı koyuyorum. Suyumuz da 3,5. 2, 3, çok koydum. 3,5. Evet, şerbetimiz bu şekilde. Şimdi ocağa koyacağım, kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra 3-4 damla da limon damlatacağım. Sonrasında da 5 dakika falan kaynadıktan sonra indireceğim, soğumaya bırakacağım. Zaten aşama aşama gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunu ocağa koyayım. Evet canlar, ben şerbetimi ocağa koydum. Şu an kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra dediğim gibi 3-4 damla limon damlatacağım. 5 dakikada kaynatıp indireceğim. Soğumaya bırakacağım. Şerbetimiz bu kadar. Zaten ölçülerimizi söyledim. Şerbet yapmayı zaten hepimiz biliyoruz. Bu şekilde. Sonrasında da sabırsızlıkla bekliyorum zaten tatlıya geçmemiz için. Geçeceğiz birazdan.
Evet arkadaşlar, tatlımızın şerbetini kaynattım. Kenara koydum. Soğumaya bıraktım, soğusun o. Ve şimdi hamuruna geçiyoruz. Tatlımıza başlıyoruz şimdi. Sabırsızlandım ben de. <laughs> Şimdi hepsini saymayacağım, tek tek koya koya söyleyeceğim arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir bardak su, çay bardağı yoğurt. Yarım çay bardağı irmik. Bir tane yumurta. Evet, yumurtamı koydum. Şu kolumu şöyle. Nasıl desem, bir paketin yarısından biraz fazla margarin. Yarımdan biraz fazla arkadaşlar. Bunlar sonrasında, burada malzemelerimiz var ama son aşamalarda. Bir pakette kabartma tozu ama biraz bunu karıştıracağım bu malzemeleri. Sonra ununu biraz ekleyip ondan sonra kabartma tozunu koyacağım. Unum da ne kadar gidiyor? 2 su bardağı kadar. 2 su bardağı ya da 2,5 bardak kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdiye kadar saydığım koyduğum buraya malzemeler her evde bulunuyor. Daha önce de söylemiştim. Ben kolay, basit ve her evde bulunan malzemelerde yapılan tarifler vermek istiyorum. Çünkü böyle abartılı şeyler yapıp da paylaşmak istemiyorum. Çünkü biliyoruz yani her evde öyle abartılı malzemeler bulunmuyor. Onun için her bütçeyi düşünmemiz gerekiyor. Onun için sürekli böyle basit, kolay şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Acele etmek istiyorum biraz. <laughs> Neden mi? Çünkü Esra Erol'a yetişmeye çalışıyorum. Birazdan başlayacak. Hiç kaçırmıyorum arkadaşlar. Sizler izliyor musunuz bilmiyorum. Ama ben çok izliyorum. Hiç kaçırmıyorum. Çok sinirleniyorum. Psikolojim de bozuluyor seyrettikçe ama ne yapayım? Seyrediyorum. Ben böyle unumu da söyledim. 2,5 su bardağı kadar un koyacağım. Evet, hamurumu yoğurdum. Çok da güzel bir hamur oldu. Böyle yumuşacık. Şimdi yapmasına geçeceğiz. Şeklini vereceğiz. Önce ben şu ortalığı bir toparlayayım. Bulaşıklarımı falan, şu bardakları falan bir kaldırayım. Sonra tepsimi alıp geliyorum hemen. Evet, tepsimi hazırladım. Tepsimi getirdim. Tepsime serdim yağlı kağıdımı. Burada da malzemelerimiz var ama şeklini verdikten sonra göstereceğim ne yapacağımı bunları. Burada da irmiğim var. İrmiğimi şu an kullanacağım. Böyle küçük bir parça alıyorum. Büyük oldu. Çok büyük almayın. Çok büyük alırsanız hamursu olur böyle. Kalın olur. Ve bu şekilde biraz yuvarladıktan sonra bu şekilde iki ucunu birleştiriyoruz ve hafiften şöyle yapıştırıyoruz.
Şu şekilde birbirine yapıştırdık. Ve irmiğe buluyoruz. İrmiğe buladıktan sonra tepsimize koyuyoruz. Bu şekilde hamurum da bayağı bereketli oldu arkadaşlar. Normalde hani malzemeler az ama bereketli oldu. Bayağı çıkacak sanırım. İnşallah bir tepsi çıkar. İkinci tepsiyle uğraşmam. Ramazan'da arkadaşlar her şey böyle bereketli oluyor. Ama fazla da çıksa sıkıntı yok. Komşuya falan da verdiğim için. Ramazan'da arkadaşlar mutlaka komşularınıza bir kase çorba da olsa mutlaka verin. Paylaşın. Evinizde kaynamış tencereden mutlaka komşularınıza, komşu bağlarımızı hiçbir zaman bitirmeyelim. Bu büyük oldu biraz. Evet, tatlılarımız bitti. Evet, bu şekli verdim. Ortalarına da yan şekilde badem koydum. Ama bazılarına kayısı çekirdeği koydum. Evet, bu şekilde bir tatlı yaptım. Gerçekten tavsiye ederim hepinize. Mutlaka deneyin. Zaten malzemeleri her evde bulunan malzemeler, söylediğim gibi kolay, hemence kalkıp yapabileceğiniz bir tatlı. Aa, şu malzemem kalmamış, bu malzemem yok değilmeyecek şekilde hemen kalkıp yapılacak bir tatlı. Mutlaka deneyin, tavsiye ederim. Gerçekten beğeneceğinize eminim. Evet, şimdi fırına veriyorum. Evet, tatlımızı çıkardım şimdi fırından. Sıcak sıcak şerbetim de burada. Şerbetimi şimdi üzerine dökeceğim.